Siyah Ekran Çocuk Masalları, Bulut Şehri ve Rüzgar Çocuk. Bir zamanlar, gökyüzünün en yüksek noktasında, sadece hayal edebilen çocukların görebildiği bir şehir varmış. Adı Bulut Şehri'ymiş. Bu şehirde evler pamuktan, yollar gökkuşağından yapılmış. Kuşların şarkı söylediği sokaklarda, rüzgarla uçan çocuklar yaşarmış. Bu çocuklardan biri, Rüzgar adını taşıyormuş. Adı gibi hızlı, meraklı ve cesurmuş. Ama Rüzgar'ın bir hayali varmış, yeryüzünü görmek. Ne çiçek kokusu bilir, ne de denizin maviliğini. Sadece yıldızlarla oynar, gökyüzüyle arkadaşlık edermiş. Bulut şehrinin bir kuralı varmış, yeryüzüne inmek dönüşsüzdür. Çünkü oraya giden çocuklar geri dönemezmiş. Ama Rüzgar'ın kalbi gökyüzünden daha geniş, merakı yıldızlardan daha parlakmış. Bir gece yıldızlar uyurken Rüzgar usulca rüzgar kanatlarını takmış, Bulut şehrinin ucuna gelmiş. Orada eski bir kuş yuvasının içinde gizli bir merdiven varmış. Bu merdiven sadece kararlı yüreklere açılırmış. Rüzgar adımını atmış, yavaşça aşağıya inmeye başlamış. Yeryüzüne indiğinde her şey çok farklıymış. Rüzgar ilk defa toprağa basmış, ağacın gölgesine uzanmış, kelebekleri kovalamış. Ama zamanla fark etmiş ki, insanlar aceleci, doğa yorgun, hayvanlar suskunmuş. Bir köyde tanıştığı Ela adında küçük bir kız ona demiş ki, "Biz de senin geldiğin yeri merak ederdik ama hep yere baktık. Yukarıya bakmayı unuttuk." Rüzgar, Ela'nın dostluğu sayesinde yeryüzünü sevmeye başlamış ama içindeki bulut şehri hasreti büyümüş. Geri dönmek istemiş, fakat kural açıktı. Bir sabah Rüzgar, Ela'yı yanına alıp en yüksek dağa tırmanmış. Orada göğe doğru fısıldamış. "Ben artık iki dünyanın çocuğuyum. Hem yukarıyı hem aşağıyı sevdim." İşte o an gökyüzünden bir ışık inmiş. Bulut şehri ilk defa bir kuralını değiştirmiş. Gerçekten sevmeyi öğrenen çocuklar her yere ait olabilir. Rüzgar ve Ela, şimdi Bulut şehri ile yeryüzü arasında bir köprü kurmuşlar. Rüzgar yukarıdan sevgi gönderirken, Ela aşağıdan umut göndermiş. Ve her çocuk gökyüzüne bakarken, içinden bir gün ben de, diye fısıldamaya başlamış.